Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Foradil Combo 400 mcg 120 kapsül hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Foradil Combo nedir ve ne için kullanılır? Foradil Combo, formoterol ve budesonid etkin maddelerini içeren bir kombinasyon ilaçtır. Astım ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH tedavisinde kullanılır. Formoterol bronşları genişletirken, budesonid ise iltihabı azaltır. Başlıca kullanım alanları: astım tedavisi ve kontrolü. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı KOAH. Solunum yollarında daralma ve nefes darlığı tedavisi. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. Foradil Combo nasıl kullanılır? İnhalasyon yoluyla kullanılır, kapsüller yutulmamalıdır. İnhaler cihazına yerleştirilen kapsül delindikten sonra derin bir nefesle ilacı soluyunuz. Doktorunuzun önerdiği dozda ve sıklıkta kullanın. Kullandıktan sonra ağzınızı su ile çalkalayın. Kimler Foradil Combo kullanmamalıdır? Formoterol, budesonid veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Şiddetli süt proteini alerjisi olanlar. Akut astım atağı sırasında kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. Foradil Combo kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: ağızda mantar enfeksiyonu, boğazda tahriş ve ses kısıklığı, baş ağrısı ve titreme. Ciddi yan etkiler, nadir. Nefes darlığı veya astım semptomlarında kötüleşme. Kalp çarpıntısı ve göğüs ağrısı. Alerjik reaksiyonlar, döküntü, kaşıntı, yüz ve dudaklarda şişme. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Foradil Combo'nun diğer ilaçlarla etkileşimi. Beta bloker ilaçlarla birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır. Kortikosteroidler veya diğer bronkodilatörlerle etkileşime girebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Foradil Combo kullanmayınız.
Foradil Combi'nin saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Foradil Combi reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, ağızda mantar enfeksiyonu ve baş ağrısı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.